بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إمام نووي مشهور كتاب رياز الصالحين صبر لا إلجي حديث الشريف في صبرن الله تعالى امتهانا dünya hayatını Allah'ın rızasını kazanarak sürdürebilmede Müslüman için ne kadar elzem, ne kadar gerekli bir konu olduğunu anlatan hadisi şerifleri inşallah okuyacağız, öğreneceğiz. 26. hadisi şerifteyiz. Bu hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sabrı bir kelimeyle anlatacak sabır için sadece bir kelime kullanacak. Halbuki biz bu hadisi şerifi sabrı öğrenmek için okuyoruz. İmam Nevevi kitabına bu hadisi şerifi sabrı öğretmek için 26. hadisi şerif olarak koydu. Hadis 10 cümleden kuruluysa sadece bir tanesi bu cümlelerin sabırla ilgilidir. Hadis-i şeriflerin umumi karakterlerinden birisi budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sadece bir meseleyi anlatmak için cümle kurmuyor. Bir mesele söylerken ümmetine farklı konularda birkaç mesele daha öğretmiş oluyor. Böylece biz sabrı öğrenirken bu hadisi şerifte namazın da konuşulduğunu göreceğiz. Namazla beraber Allah'ı hamd etmenin de, tesbih etmenin de konuşulduğunu göreceğiz. Buradan bize şöyle bir ders çıkacak. Bir Müslüman sadece sabır üzerinden Müslümanlığının seviyesini yükseltemez. Beraberinde tesbihatı olan, beraberinde hamd olan, beraberinde namaz olan, beraberinde zikir olan bir hayatta sabır yerine oturur. Bir hayat için nasıl hava, su ve benzeri ihtiyaçlar önem arz ediyor ama bir tanesi bunların hayat denecek kadar tek başına yeterli olmuyorsa Müslüman da mesela sabrın, mesela hayanın, mesela tövbenin ve benzeri konuların önemini kavramış olması, hatta sabretmiş olması iyi Müslümanlık için ve o sabırla vaat edilen değerleri elde etmek için yeterli değil. Beraberinde namaz da olacak, beraberinde zikir de olacak, beraberinde sabır da olacak. Demek ki Allah'ın ve Peygamberinin kullarına emrettiği şeyler bir bütün olarak alınmalıdır. Bu bütün olarak alındığında o bütünün parçalarından her biri Müslümanı kurtaran ve vaad edilen hedefe ulaştıran bir kıymet haline gelmiş olur. Şimdi Riyazus Salihin kitabımızın 26. hadisi şerifini hafız kardeşimizden dinleyerek bu ayrıntıların hadisi şerifin içerisine nasıl serpiştirildiğini görmüş olalım. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Malik'in il Harith ibn-i radıyallahu anhu kal. Kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Et-tuhuru şatrul iman. Velhamdülillahi temle'ul mizan. وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يغدو فبايع نفسه فمعتقها أو مبقها رواه مسلم صلى الله عليه وسلم شمد حديث شريف Türkçe tercümesini de dinleyelim. Ebu Malik Haris İbni Asım el-Eş'ari radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah duası, mizanı, Subhanallah ve elhamdülillah sözleri ise yer ile gökler arasını sevap ile doldurur. Namaz nurdur, sadaka burhandır, sabır ziyadır, Kur'an senin ya lehinde ya da aleyhinde delildir. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir hadisi şerif okuyacağız dedik. Bu hadisi şerifi İmam Nevevi Riyazus Salihin isimli kitabında sabır için açtığı başlığın altına koymuş. 26. hadisi şerif. Başlığa bakıyoruz. Başlık sabrı öğütleyen, sabrı tembih eden bir başlık. Aşağıda hadisi şerifi okuyoruz. Hadisi şerifte sabırla beraber temizlik, Allah'a hamd etmek, Allah'a tesbih etmek, namaz, sadaka, Kur'an ve günlük hayata işaret var. Sabır sekizinci konu. Bir Müslüman olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şeriflerinden okuyarak, dinleyerek nasıl istifade edeceğimize dair bir örnek olması bakımından bunu burada hatırlatmak istiyorum. Çok cazip bir örnek bu. Bu hadisi şerifi herhangi bir hadis kitabının namaz bölümünde de bulabiliriz. Temizlik bölümünde de bulabiliriz. Sadaka bölümünde de bulabiliriz. Bu hadisi şerif sekiz ayrı konunun işlendiği yere girebilir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ümmetine mesajlar verirken, önündeki sahabilere nasihatler ederken, şimdi şu konuyu anlatıyorum diyerek konu anlatmadı. Genel olarak hutbeler irad etti. Konuştuğu şeylerde üç konu, beş konu, on konu geçti. Bazen tek bir konuyu da anlattığı oldu. Ama hadisi şerif öğrenirken sadece bir konuya daraltılmış hadis sayısı çok kabarık değildir. Hadis öğrenmek için bir usul olarak bunu bilmemizde yarar var. Şimdi bu hadisi şerifin ayrıntılarına girebiliriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Temizlik imanın yarısıdır. Temizlik imanın yarısıdır. Hangi temizlik? Abdest, gusül, üstbaş temizliği. Temizlik neye deniyorsa. Ama bildiğimiz temizlik. Dolayısıyla bir Müslüman şimdi sabrı öğrenecek. Sabrı tavsiye eden bir hadisi şerifin içindedir. Ama bu Müslüman önce temizliği de bilecek. Temizlik imanın yarısı. İman eğer yüzse temizlik bunun yarısını doldurunca geriye ne kalıyor? Diğer işler kalıyor. Diğer ibadetler kalıyor. Peki hani namaz dinin direğiydi? Böyle bir soru da çıkabilir önümüze. Namazın büyük bölümü hani e, İslam'ın büyük bölümü namazdı. Hani Kur'an-ı Kerim okumanın değeri çok yüksekti. Evet öyle. Namaz İslam'ın yüzde 99'unu bile oluştursa ancak abdest de yapılabiliyor. Yine temizliğin üstünde duruyor. Çektiniz mi abdesti? Çektiniz mi guslu? Ortada Kur'an kalmıyor ki. Kur'an'a tutamıyorsun ki gusül olmadan. Kur'an okuyamıyorsun gusül olmadan. Namaz kılamıyorsun. Tavaf edemiyorsun. O zaman temizlik önümüzdeki oturduğumuz minderin temiz olmasından tuvalet temizliğine oradan namaz kılmak için aldığımız abdeste farz olduğu zaman aldığımız gusle sünnettir müstehaptır diye cuma günü aldığımız gusle varıncaya kadar temizlik Umumi bir bakışla bakıldığında imanın yani Müslümanlığın yarısıdır. Bunu bilecek mümin. Bunu bilince ve uygulayınca onun namazı kolay olacak. Kur'an'a tutup Kur'an'ı okuması kolay olacak. O müminin işi kolaylaşmaya başlayacak böylece. Sabra henüz gelmedi. Hadis-i şerifimizdeki öğüt sabra gelmedi. Hala imanın yarısını oturtuyor. Müslümanın kişiliğindeki yüzde elli değeri oluşturuyor. Yüzde elli değer ne? Müslümanın temiz olması. Bu temizlik şüphesiz bir kalp temizliğini de ihtiva eder. Ama iman etmek zaten bir kalp temizliğidir. Manevi temizliktir. Onun da o manevi temizliğinde yarısını şu maddi temizlik, Müslümanın elinin, yüzünün, çamaşırının, oturduğu yerin namaz kıldığı yerin temiz olması oluşturuyor. Sonra elhamdülillah ve subhanallah ve elhamdülillah beraber söylemiş. Elhamdülillah, subhanallahi ve elhamdülillah şeklinde yapılan bir tesbih. Müslüman'a neler kazandırıyor? Subhanallah derse mizanını doldurur diyor. Subhanallah Subhanallah bir tesbih. Elhamdülillah bir tesbih. Münferit söylendiği zaman, elhamdülillah dendiği zaman veya subhanallah dendiği zaman birer kelime. İkisini birleştirsek yine cümle yapmayacak kadar kısacık iki kelime. Ama ikisine de muazzam sevap vaat ediliyor. Mizanı doldurmaktan söz ediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz. Mizan müminin amellerinin tartıldığı ölçeğin adı. Burada şüphesiz şeytan ve şeytanın rolüne giren güçler, insanlar, şeytanlaşmış insanlar hani şehadet hani Namaz, hani o büyük ibadetler, hani sadakalar mümin için ahirette sevap kaynağı oluyordu. Bir elhamdülillah, bir subhanallah veya bir subhanallahi ve deyince mizan nasıl doluyor ki diye bir tereddüde yol açacak sorular oluşturabilir. Cevabı çok basit. İhlasla ve yürekten elhamdülillah diyen bir mümin üşene üşene yüz defa Kabe'yi tavaf etmiş bir Müslümandan daha değerli olabilir Allah katında. İçinden gelen gür bir seda ile Subhanallah sen bütün eksikliklerden münezzehsin Allah'ım diyen bir mümin camide zorla okunan mukabeleyi uyuklaya uyuklaya dinleyen bir müminden daha iyi olabilir Allah katında. Bir. İki, bir mümin ahirette allah Teala'nın huzurunda mizana çekildiğinde, hesaba çekildiğinde elbette namazları, oruçları ve yaptığı cihadı, öğrendiği ilmi, verdiği sadakaları o mizanı dolduracak. Ama bu mizan bir tarafı basmak veya basmamak gibi bir ölçüsü yok mu? Kur'an-ı Kerim kimin mizanı ağır gelirse veya ağır gelmezse demiyor mu? Zerre miktarı şeyler bile bu mizana konmayacak mı? Bir müminin mizanda amelleri bir tarafı basmayacak kadar ortada olamaz mı? Yüz günah ve yüz sevapla Allah'ın huzuruna çıkamaz mı? Çıkar. O zaman bir subhanallah hasenat tarafının baskın çıkmasına ve müminin cennete girmesine vesile olur mu? Olmaz mı? Olur bir Subhanallah, bir Elhamdülillah dese ve terazisi hasanat tarafında, sevap tarafında ağır geldiği için cennete girse, gökler kadar, yeryüzü kadar etmez mi? Mizanı doldurmaz mı? Doldurur. Evet, demek ki sabra gelmeden önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize önce temizlikten söz etti. Hamdden, tesbihten söz etti. Ne buyurdu? Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah duası mizanı. Subhanallahi velhamdülillah sözleri ise yer ile gökler arasını sevab ile doldurur buyurdu. Başka hadisi şeriflerden de öğreniyoruz ki bilhassa güneş doğduktan sonra yani sabah namazından sonra ve güneş batarken yani akşam namazından önce subhanallahi velhamdülillah şeklinde yapılan tesbihatın değeri çok yüksek mizanı dolduran, yerleri gökleri sevapla dolduran büyük ibadetlerden birisi olduğunu ve mümine huzur kaynağı olduğunu anlatan hadis-i şerifler var. Burada sadece genel olarak bu iki mübarek tesbih ve hamd kelimesine işaret edilmiş oldu. Sonra namaz nurdur buyuruyor. Ne demek namaz nurdur? Namaz ışık kaynağıdır. Namaz huzur kaynağıdır. Önünü görmen namazla mümkündür. Eğer huzurlu bir mümin olmak istiyorsan, hayat sıkıntıları altında kahrolmak istemiyorsan, ufkunu geleceğini iyi görmek istiyorsan, umutsuz kalmak istemiyorsan seccadenin başında olacaksın. Mümin namazın önünü aydınlatan bir ışık kaynağı olduğunu bilmiş olacak ki huzur içerisinde olsun. Yine tekrar... ilk... E, vurgulama noktasına... dönüyoruz. Sabırdan önce... namazdan söz ediliyor. Ondan önce temizlikten söz edildi. Ondan önce zikreden... tesbihatı olan bir mümin olmaktan söz edildi. Teşvik edildi. Demek ki namaz... mümin için bir nurdur. Sadaka... Burhan'dır. Burhan belge, vesika demek. Nasıl bir mümin veya bir insan alacak iddia ettiği zaman elindeki senedi gösteriyor, imzayı gösteriyor. İşte alacağım burhanım benim. Alacaklı olduğuna dair belgesi onun karşı tarafın imzası bulunan belgesidir. Sadaka vermek sırf Allah rızası için riya bulaşmamış sadaka veren birisi olmak imanın burhanıdır imanın belgesini taşımak demektir. Kıyamet gününde de cennete giriş bedellerinin adeta önceden ödendiğini gösteren vesikalardır onlar. Neler? Müminin verdiği sadakalar. Ama hangi sadaka? Meleklerin defterine yazılmış sadaka. Riyadan dolayı kulların gözünün içine yazılmış, kulların kulaklarına yazılmış belgeler, sadakalar onlar meleklerin itibar etmediği şeyler olabilir. Allah muhafaza buyursun. Şimdi sabır cümlesine tekrar geldik. Sabır ziyadır. Sabır ziyadır. Ziya ne demek? Işığın yansıması demek. Yine müminin önünü görmesine yardım eden bir nesne. Müminin ufkunu aydınlatan, müminin yol yanında el feneri gibi taşıdığı bir nesne ne? Sabır. Namaz nasıl ışık kaynağı oluyordu? Namazla beraber Allahu Teala'ya iltica etmeyi öğreniyorsun. Allah ile beraber oluyorsun. Allah ile beraber oldun mu? Her şey senin için asan oluyor. Nitekim Kur'an-ı Kerim Allah'tan yardım etme, istemekten, Allah'ın dolayısıyla yardımını hak etmekten söz eden ayetinde ne buyuruyor? وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ Allah'tan yardım istemenin iki ön şartı Namaz ve sabır. Namazla ve sabırla Allah'tan yardım isteyin. Yani Allah'tan herkes yardım istiyor. Nestainuk ve nesta Yüzlerce defa tekrar ediyoruz ki bize yardım et ya Rabbi. Ama namaz kılarsan Allah seni namaz ehli olarak görürse sabrı tahakkuk ettirirsen hayatında Allah Teala'nın yardım etmeye uygun gördüğü kullardan olmuş olursun. Yoksa her ağlayan çocuğun ağlayışı bir yardım istemektir zaten. Her hastalıktan dolayı inleyen, sancısı olan insanın ah vah edişi bir yardım isteğidir. Doktorun kapısında bekleyip durmak bir yardım istemektir zaten. Zaten Allahu Teala kulunun yardım istediğini görüyor. Çiftçinin ektik, biçtik, hala yağmur yağmadı gibi sıkıntısını, sezerlenişini, insanın dertlenişini zaten görüyor yardım olarak, yardım isteği olarak görüyor Allahu Teala. Ama وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ salat Namazla ve sabırla Allah'tan yardım istiyoruz. Sabır o gelecek yardımı gösteren bir ışık kaynağı. Bir yansıma nesnesi. Namaz bir ışık kaynağı. Namazla o yardımın geleceğine dair basiretimiz artıp görmemize vesile olan bir araca ulaşmış oluyoruz. Her halükarda İmam Nevevi rahmetullahi aleyh bu hadisi şerifi sabrın önemini bize anlatmak için kitabına koydu. Ama onunla beraber bize farklı konuları da anlattı. Allah ondan razı olsun. Sonra hadisi şerif bir vurgulama daha yapıyor. Ne buyuruyor? Kur'an senin lehinde ya da aleyhinde delildir. Kur'an İnsanların ya lehinde ya da aleyhinde delil. Ne demek lehinde? Kur'an Allah'ın emaneti. Uygulansın, okunsun, amel edilsin, o üzerinde tefekkür edilsin, tedebbür yapılsın diye Kur'an gönderdi Allah. Niye gönderdi Allah kitabı Kur'an'ı? Ona iman et. Onunla amel et. Onu uygula, öğren, öğret, ona hizmet et. Bir sürü gerekçeyle gönderdi. Bu gönderiş nedenlerini yerine getiren mümin Kur'an'ı lehinde bir belge olarak alıp ahirete götürecek. Kur'an'ı mehcur hale getiren, raflarda bırakan, hakkıyla iman edemeyen veya uygulamayan, uygulamak istemeyen, üzerinde tefekkür etmeyen, Kur'an'ın vereceği şeyleri almayan bir insan Allah'ın huzuruna çıktığında muhakeme edelim. Boş bir mizan sahibi olarak Rabbinin huzurunda beklediğinde bakacak ki Kur'an değerlendirilmiş bir halde olsaydı Rabbinin huzurunda böyle mahcup olmayacaktı. Kur'an'ın yüzünden, Kur'an'ın kıymetini bilmediği için Rabbinin huzurunda mahcup, perişan, cehenneme atılacak bir kul olarak beklediğini görünce Kur'an aleyhinde belge olmuş olacak. Halbuki Kur'an bir rahmet kaynağı. Onun lehinde bir belgeydi. Sahip çıksaydı Rabbinin emanetine, onunla cennete girecek, cennet belgesi olarak onu ahirete götürecekti. Zayi edince, ilgilenmeyince, okumayınca, amel etmeyince, tereddüt edince veya bir neden, herhangi bir neden ortaya çıkınca bu sefer Rabbinin huzuruna mahcup bir mümin olarak, mahcup bir insan olarak gittiğinde Kur'an yüzünden o hale geldiği için Kur'an onun aleyhinde bir belge olmuş olacak. Bu herkes için geçerli. Lehinde veya aleyhinde. Ebu Cehil ne, niçin helak oldu? Allah'ın indirdiği Kur'an'ı kabul etmediği için. Onun helak nedeni aleyhindeki belge Kur'an'dır. Ebu Bekir radıyallahu anh nasıl yükseldi? Kur'an'a sahip çıkıp onu bağrına bastığı için. İmanını, kafasını, gözünü, her şeyin ona göre ayarlayınca Kur'an sayesinde cennete girdi. Demek ki Kur'an senin ya lehinde ya da aleyhinde delildir. Bu demek. Belgen senin. Herkesin belgesi Kur'an-ı Kerim'dir. Hadis-i şerifte son bir e, nasihat daha var. Bu da çok önemli. Herkes sabahtan pazara çıkar. Nefsini satar. Kimi onu azat, kimi de helak eder. Azat etmek, kurtarmak demek helak etmekte, perişan etmekte. Yani burada bir miktar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mecazi ifadeler kullanarak bize nasihat ediyor. Adeta her sabah kalktığında sanki sen pazara götürülmüş birisi gibisin. Ya pazara gidince batıyorsun, helak oluyorsun, gidiyorsun, iflas ediyorsun ya da kazanıp geri geliyorsun. Sabah Müezzin ezan okuyup hayya ala salah dediği andan başlayan, akşam tekrar yatağa girinceye kadar devam eden süreç, Allah'ın meleklerinin amellerimizi yazdığı bir süreçtir. Sabah hayya ala salah'tan başlıyorlar. Hayya ala salah'tan sonra kalktın mı, namaza gittin mi? O andan başlıyorlar. Cemaate gittin mi? Ee, namaz kıldın mı? Oruç, günü ise oruç tuttun mu? kulluk vazifelerini yaptın mı, insani vazifelerini yaptın mı, aile mükellefiyetlerini yerine getirdin mi, sosyal kimliğini doldurdun mu vesaire vesaire. Müminin neler yapması gerekiyorsa, insanın neler ifa etmesi gerekiyorsa bunları yapan birisi ne yapmış oluyor? O gün kar etmiş oluyor, kazanmış oluyor. Kazançların en büyüğü nedir? Cehennemden kurtulup azat olmaktır. Her sabah akşama kadar olan gün cehennemden kurtulmak için bir fırsattır kulların önünde. Veya her gün cehenneme düşmek için bir tehlike günüdür. Kul eğer kendisini o günü iyi değerlendirerek cehennemden kurtardıysa azad etti. Ne mutlu. Hayır. Eğer kul kendisini o gün mesela faize bulaştırdıysa, mesela filan harama bulaştırdıysa, gıybete bulaştırdıysa ve akşam da tövbe etmeden yattıysa, o günü batırdı. Maazallah o gün ölse kendisini batırmış olarak ölecek. Ama o gün Allah'ın razı olacağı bir amel yapmış olsaydı, öyle de yatmış olsa ve öyle ölmüş olsaydı, Allah'ın rızası üzere ölmüş olacaktı ki işte hadisi şerif şimdi bize bunu açıklıyor. Ne buyuruyor? Herkes sabahtan pazara çıkar. Nefsini satar. Kimi onu azat, kimi de helak eder. Bu muhteşem, mübarek hadisi şerifi tekrar topluca okuyarak hadisi şerifin bitimiyle beraber birinci bölümü ara vermiş olalım. Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah duası mizanı, Subhanallahi velhamdülillah sözleri ise yer ile gökler arasını sevab ile doldurur. Namaz nurdur, sadaka burhandır, sabır ziyadır. Kur'an senin ya lehinde ya da aleyhinde delildir. Herkes sabahtan pazara çıkar, nefsini satar, kimi onu azat, kimi de helak eder. Allah Teala bu hadisi şerifin feyziyle feyizlenmeyi hepimize müessere eylesin. Bir aradan sonra tekrar devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.